Bu topluluğa külliye denildi. Türk İslam döneminin ilk edebi eseri aşağıdakilerden hangisidir? Kutağu Bili değil mi arkadaşlar? Yusuf Has Hacip tarafından yazılan Kutağu Bili. Aşağıdaki hangisi Türklerin İslamiyet'e geçişiyle elde edilen kazanımlar arasında yer almaz? Çok güzel bir soru arkadaşlar. Divan örgütü İslamiyet'in geçişiyle, iktidar sistemi de yine öyle. Büyük Selçuklu'yla başlıyor. İşte ilk temsilci Hazreti Ömer'e dayanıyor. Vakıf kurumu evet. Şer'i hukuk tabi yani İslamiyet de geliyor. İkili teşkilat Asya Hun'dan beri var arkadaşlar. İslamiyet'in gelmesiyle değil. Çok güzel bir soru, düşürücü bir soru. Cevap Edirne ikili teşkilat. Aşağıdaki hangisi Büyük Selçuklu ve Anadolu Selçuklu Devleti'nde şer'i yargının başında bulunan kişidir? Kadir Kudat değil mi arkadaşlar? Emir İdat örfi hukukun başı, Kadir Kudat şer'i hukukun başı arkadaşlar. Tamam mıyız? Türk İslam Devleti'nde saray ile divan arasında ilişkileri düzenleyen görevli aşağıdakilerden hangisidir? Buraya bir yıldız attım. Çıkma ihtimali çok yüksektir arkadaşlar. Hacı Hücab. Hacı Hücab'ı unutmayacağız. Saray ile divan arasındaki ilişkileri düzenleyen görevli. Türk İslam Devletleri'nde aşağıdaki mimari yapılardan hangisi dini mimari örnek gösterilemez? Yine çok güzel bir örnek. Dini mimari arkadaşlar. Medrese dinidir. Cami dinidir. Kümbet dinidir. Türbe dinidir. Beresten sivildir arkadaşlar, değil mi? Çarşı sivildir. Dini değildir. Değil mi arkadaşlar? Aşağıdaki Türk İslam hükümdarlarından hangisine Abbas Halifesi tarafından Ebu'l-Feth unvanı verilmiştir? Çok güzel bir sorudur. Sınavda çıkma ihtimali çok yüksektir. Ebu'l-Feth Alparslan arkadaşlar. Geçtim. Tokat, Sivas, Kayseri çevresinde kültür mirası aşağıdakilerden hangisine aittir? Tokat, Danişment değil mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar D smaç dedik ya, D smaç. D smaç neydi? Malazgirt Savaşı'ndan sonra kılıç hakkı ile Anadolu'da kurulan devletlerdi değil mi arkadaşlar?
Danişmentliler, Selçuklular, Memlükler, Artuklar, Ç. Danişment. Bir de Çakabeyli değil mi arkadaşlar? Desmaç. Arkadaşlar bunların kuruldukları yerleri, önemli eserleri ve kuruluş amaçları mutlaka bilmeniz lazım. Bir de eserlerini bilmeniz lazım arkadaşlar. Eserleri de çok sorulur, bilmemiz lazım. Tamam mı? Desmaç. Türk İslam bilim hayatının ve pozitif bilimlerin gelişmesine önemli katkılar sağlayan Averroes ünvanıyla tanınan ünlü düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Averroes arkadaşlar. İbni Rüşd. Geçtim. Kolay soruydu. Aşağıdaki kavram açıklama eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Her soru bir soru niteliğindedir arkadaşlar. Her şık bir soru niteliğindedir. Emir-i şikar yiyecek işlerine bakar. Yanlış. Zaten yanlışı soruyor. Cevap Adana. Hacı Buzuk Gaznelerde vezirlere verilen at doğru. Emir-i Ağır atlardan sorumlu doğru. Camedar hükümdarın elbiselerinden sorumlu doğru. Vekil Yaz sarayla ilgili tüm işlere bakar doğru. Emir işkar neydi arkadaşlar? Av işlerine bakıyordu. Av. Padişahın av işlerine bakıyordu. Çıkma ihtimali yüksektir arkadaşlar. Dikkat edelim. Aşağıdaki hangisi Anadolu Selçuklu Devleti'nin ticareti geliştirmek için attığı adımlar arasında yer almaz? Yer almazı soruyor arkadaşlar. Ticareti geliştirmek için tüccarların mallarını sigortalaması ticareti geliştirir. Şeylere vali atanması ticaretle alakası yoktur arkadaşlar. Bu idari teşkilatlanmayla alakalıdır. İdari teşkilatı güçlendirir. Antalya, Sinop gibi şehirlerin alınması evet. Niye? Malları deniz yoluyla değil mi arkadaşlar? Limanlarla taşınması için ticareti geliştirmek. Kervansarayların yapılması evet. Yolda güvenlikleri sağlamaktı. Kervansaray gelen ticaret kervanlarını işte konaklanması için. Yabancılara düşük gümrük vergisinin uygulaması evet ticareti geliştirir ama şehirlere vali atanması ticareti geliştirme ile alakalı değildir arkadaşlar. Yabancılara düşük gümrük vergisi uygulaması ticareti geliştirir arkadaşlar. Yüksek verirsen ticaret gelişmez çünkü kimse gelmez, değil mi? Peki 20 sorumuzu bitirdik. Bir dakika mola, bir dakika mola arkadaşlar.
Evet, 2 yapmamışız. Peki. Türk İslam Devletleri soru çözümü 2 ile devam ediyoruz arkadaşlar. Ekran bulanıksa kalite yükseltebilirsiniz Seda Hocam. Kaliteyi yükseltmeniz lazım. Evet. Devam edelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an okunuyor mu yazılar? Tamam. Hadi başlıyoruz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır dedik arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Devleti'nde ilk altın para 2. Kılıç Arslan döneminde basılmıştır. Doğru. Çıkma ihtimali yüksektir arkadaşlar. Yanlışı soruyor, bu doğru cevap. Anadolu Selçuklu Devleti'nde ilk altın para 2. Kılıç Arslan döneminde bastırılmıştır. Anadolu'da ilk kervansaray Alayhan'dır. Doğru arkadaşlar. Kitab-ı Menazir ünlü fizikçi İbnül Haysem'e aittir. Doğru. Maddenin en küçük parçası olan atomda yoğun bir enerji olduğunu dile getiren Cebir bin Hayyam'dır. Evet, kimya ile uğraşmıştır. Kimya ile uğraşmıştır arkadaşlar. Doğru. Harzemşahlar Devleti ismini kurucusundan alır. Hayır arkadaşlar, kurulduğu bölgeden alır. Harzem bölgesinden alır. Harzem bölgesi ismini kurucusundan almaz. Harzem bölgeden alır arkadaşlar ismini. Anlaşıldı mı? Evet, detay bir soruydu arkadaşlar. Geçtim. Aşağıda hangisi denizcilikle uğraşmamıştır? Anadolu Selçuklu Devleti uğraşmıştır. Büyük Selçuklu Devleti uğraşmamıştır arkadaşlar. Savranlar uğraşmış. Acunoğulları uğraşmış. Karesioğulları uğraşmıştır arkadaşlar. Ama Büyük Selçuklu Devletleri denizcilikle uğraşmamıştır arkadaşlar.
Aşağıdaki hangisi Anadolu'da resmi dili ilk kez Türkçe ilan etmiştir? Çıkma ihtimali vardır arkadaşlar. Karamanoğulları cevap. Aşağıdaki ilim insanlarından hangisi Nizamiye Medresesi'nde baş müderrislik görevinde bulunmuş? Ayrıca İhya-ül Umuddin eserini kaleme almıştır. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Sınavda çıkma ihtimali vardır. Gazali doğru cevap. İhya-ül Umuddin. Büyük Selçuklular döneminde 1046'da inşa edilerek hizmete açılan ilk medrese aşağıdakilerden hangisidir? 1046'da arkadaşlar. Evet Mustafa Hocam doğru. Nişabur Medresesi doğru cevaptır. Burada soruyu sormamışız. Yusuf Has Hacib'in Kutavbili eserinde geçen babası bey ise oğlu da bey doğar ifadesi Türk İslam devletlerinin hangisiyle ilgilidir? Değil mi arkadaşlar? Ve veraset geçtim arkadaşlar. Babası hükümdarsa oğlu da hükümdar doğar. Aşağıdaki veren hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Hutbe, cuma ve bayram namazları esnasında hükümdarların adını, ünvan ve lakaplarının hatip tarafından zikredilmesi, kendisine dua edilmesidir. Doğru. Hutbe verilir. Cuma hutbesinden aklınızda kalsın. Tıraz, Abbas halifesinin hükümdara gönderdiği elbisedir. Değil mi arkadaşlar? Hilat, halife tarafından tırazla birlikte gönderilen hediyelik eşyalar. Hilat. Emir yaz, askeri işlerden sorumlu görevli. Alemdar, hükümdarın temizlik işlerinden sorumludur. Hayır arkadaşlar. Alemdar bayrağı taşır değil mi arkadaşlar? Geçtim. 1100-1165 yılları arasında yaşayan, coğrafya alanında çalışmalar yapan, ayrıca Batı Avrupa ülkelerinin haritalarını tarihte ilk kez aslına uygun çizen bilgin aşağıdakilerden hangisidir? Zor bir soru arkadaşlar. Katılıyorum. Bu sorular tarihte çıkmasa da güncelde çıkma ihtimali yüksektir arkadaşlar. Güncelden tarihle ilgili soru soruyorlar. Evet Tarık hocam. Tebrik ederim. İdrisi doğru cevaptı.